Merhaba güzel ailem, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun süreden sonra yine tekrar beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız çok yoğunum. Video atamadım. Hepiniz için bundan dolayı özür dilerim herkesten. Bugün evdeyim. Yani yarın izinliyim. Bugün o yüzden video çekmeye karar verdim. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Tuzlu kurabiye yapacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Bunun için gerekli malzemeler. Şöyle bir paket margarinim var. Yarım çay bardağı sıvı yağ, şeker, sirke, bir adet yumurta, sarısını yüzü için, beyazını, akını içine koyacağız. Bir adet kabartma tozu ve tuzumuz var. Şimdi önce şöyle bir bardak, kaşık dolusu yemek kaşığı şekerimi atıyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu sirkem var. Şu şekilde. Şöyle bir çay kaşığı, biraz daha alayım, tuzum var. Yumurtamızın akı içine, sarısını dışında kullanacağız. Şu şekilde. Evet. Şimdi bir paket kabartma tozum var. Evet, malzemelerimi kaldırıyorum. Alan açıyorum kendime. Şimdi şöyle margarinimi bir ezeyim arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Uzun süredir yokum ben. En son 11 gün önce bir içerik atmışım. Gerçekten çok yoğunum arkadaşlar. İşler çok yoğun. Hiçbir şekilde içerik çekemedim ama bütün arkadaşlarımın ziyaretlerini tam yaptım. Kimseyi es geçmedim. Şimdi arkadaşlar un koyacağız. Unu eleyeceğim. Koy canım. Şöyle. Normalde 2 su bardağı un oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bir yoğuracağım. Koy onu da. Sonra devam edeceğim. Şu an tam tamına 2 su bardağı un.
Koyalım. Evet, unum az geldi. Şu an ilave ediyorum. Tamam, şimdi bir daha yoğuracağım. Tekrardan. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çünkü uzun uzun rulo yapacağız. Sonra şöyle gördüğünüz bir çöpüm var. Ona saracağım. İki kaşık daha alayım. Tamam. Bu yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi iyice yoğuruyorum. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi onu elimin sıcağında biraz şu şekilde top top yapacağım. Şimdi şöyle bir uzun şerit yapacağım. Şimdi önce şuradan şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde uzun şeritler yapıyoruz. Sonra şöyle başını yaptıktan sonra şu şekilde sarıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
5 tane kıvrım olacak arkadaşlar. Elimizde böyle biraz hamurumuzu yumuşatalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel içerikler görüyorum arkadaşlar. Hepinizin eline koluna sağlık. Çok güzel turşular, kahvaltılık soslar. Muhteşemsiniz. Birkaç tane kaydettiğim video var. Allah izin verirse ben de onları yapmayı düşünüyorum. Bugün bir tane arkadaşımız çok güzel bir kahvaltılık sos yaptı. Eline koluna sağlık. Çok değişik kekler var. Şöyle umarım görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel ve çok değişik bir kurabiye oluyor. İsterseniz kıvrımlarını çoğaltabilirsiniz. O sizin elinizde. Şimdi bir tane daha uzun yapacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle. Bakın.
Şöyle de göstereyim size. Şimdi ben kurabiyelerimi yapmaya devam edeceğim. Bitmiş haliyle beraberiz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kurabiyelerim bitti. Şimdi yumurta sarısını süreceğim. Her yerine gelecek şekilde. Evet. Her yerine değsin arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz susam, isterseniz çörek otu kullanabilirsiniz. Ben çörek otu kullanacağım. Şu şekilde. Bolca atın. Çok yakışıyor çünkü. Evet, şu şekilde. Şimdi ben fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Altları böyle. Görüntüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi tadına bakacağım.
Muhteşem olmuş arkadaşlar. Kıyır kıyır gördüğünüz gibi. Yapması benden, denemesi sizden arkadaşlar. Güzel yorumlar yapmayı, beğeni atmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.